Geleceğe Yatırım kanalından herkese iyi pazarlar değerli dostlarım. Yayına hoş geldiniz. Ee, bu videoda sizlere kısa vadede yüzde seksen bir ve yüzde elli bir e, kazandıran iki tane hisseyi açıklayacağım arkadaşlar. Ee, bu oranları biraz sonra ele alacağız. Ee, öncelikle bunları nasıl yakalamıştık? Ee, ondan bahsetmek istiyorum. Alarm kurmuştuk iki hisseyi de arkadaşlar. İki hissede kurduğumuz alarm sonucunda birisi iki buçuk ayda yüzde elli küsür verdi. Diğeri de üç ayda yüzde seksen küsür verdi arkadaşlar. Bunları değerlendireceğim. Önce yeni izleyen arkadaşlarımız için alarm kurma mantığından bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar kanalımızda düşen trend, yatay trend, yükselen trendi yukarı yönlü kırılımlarda, yani her bir ayrı kırılımlarda biz yükselişleri yakalayabilmek için alarm kuruyoruz. Dolayısıyla ben bunu da hafta içi özellikle her gün, hafta sonunda genelde bir video ekliyorum. Videolarda belli seviyeleri söylüyorum sizlere. Siz o seviyelere alarm kuruyorsunuz. Yani alarm kurmak da şu demek, belirttiğim seviyenin üzerinde akşam saat altıdan sonra, hafta içi biliyorsunuz piyasalar altıda kapanıyor. Akşam saat altıdan sonra belirttiğim seviyenin üzerinde kapanış gelirse YouTube'da e, yüklemiş olduğum son videoya yorum yazıyorsunuz. Hocam şu hissede alarm çaldı diye. Ben de o hissenin grafiğini güncelleyip e, ele alıyorum arkadaşlar. Yeni bir e, güncel grafikle sizlere o videoda e, hazırlayıp sunuyorum. E, bu şekilde e, herkes kazanmış oluyor. Yani ben e, buradaki hisselerin hepsini alma şansım yok zaten. Ben tamamen e, burada e, takipçilerim için, kanal adına, e, ilerisi adına bu potansiyel gidecek olan hisseleri e, yakalamak için böyle bir e, değerlendirmede bulunuyorum, öyle söyleyeyim. Şimdi onun dışında arkadaşlar bu videoda sizlere iki tane alarm kurulacak, dört tane de yükseliş beklediğim hisse var. Onları ele alacağım. Bu dört yükseliş beklediğim hisseyi videonun sonunda ele alacağım. O yüzden videonun sonunu kaçırmamanızı tavsiye ediyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar önce endeksi değerlendirecek olursak Borsa İstanbul günü, daha doğrusu haftayı on bin yüz dört seviyesinde kapattı. Çok fazla bir hacim yoktu. seksen bir milyarlık işlem hacmi vardı. Gün içerisinde on bin yüz otuz üç ile on bin altmış dört seviyelerinde hareket etti. Günü de on bin yüz dört seviyesinde, şu direnç seviyesinde kapattı arkadaşlar Fibonacci. on bin yüz yirmi iki seviyesine yakın kapattı yani. Yukarıda daha sonra on bin iki yüz altmış iki ve on bin beş yüz on altı dirençleri var. Destek seviyesi ise aşağıda bir dokuz bin dokuz yüz yetmiş yedi var. Bir de dokuz bin sekiz yüz on dört seviyesi var. Diğer endeksleri de ele alacaksak, ele alacak olursak X T M yan tahtalar endeksi yüzde sıfır virgül yirmi altı artı, banka endeksi eksi bir virgül otuz altı, sanayi endeksi artı sıfır virgül kırk iki, holding ve yatırım endeksi eksi sıfır virgül yirmi yedi, sigorta endeksi artı sıfır virgül on sekiz, gıda endeksi artı yüzde sıfır virgül yirmi üç ile kapattı diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. İlk olarak e, sizlere söylemiş olduğum yüzde seksen üç veren, üç ayda yüzde seksen üç veren hisseyi değerlendireceğim arkadaşlar. <coughs> Şimdi E, eski takipçilerim bilir. E, önceki şeyde e, benim arkadaşlar katıl üyeliğim vardı. Önceki yayınlarda bir buçuk yıl yaklaşık sürdü. E, katıl tarafında biz bunları yakalıyorduk. Kanalımızın ivmesi de çok iyiydi. E, ben katılda paylaşmıştım arkadaşlar. Grafiği sizlere gösteriyorum. Artık kanalımız ücretsiz. YouTube videoları da ücretsiz. Bunu da belirteyim. E, o yüzden e, takipçi değilseniz arkadaşlar e, YouTube'da takibi alınız, e, abone olunuz. Onun dışında bu tarz videoların devamını da istiyorsanız videoyu beğenip nokta bile olsa yorum koymanızı rica ediyorum. Şimdi Tera hissesini ben nerede paylaşmıştım? İlk hissemiz Tera. Söylediğim yüzde seksen üç yakaladığımız. Ee, yükselen trend direncini yukarı kırdığında alarm kurmuştuk. Alarm seviyesine yakın kapatmıştı. Ben alarm çaldı olarak nitelendirip e, grafiği paylaşmıştım arkadaşlarıma. Arkadaşlar yirmi Ekim e, kapanışında yirmi dört sıfır altı seviyesinde kapanışında ben bu hisseyi ele almıştım. Yükseliş beklediğimi söylemiştim. Bakalım ne olmuş. Bu grafiği e, aklınızda tutun. Dikkatinizi buraya çekmek istiyorum. yirmi dört sıfır altı yirmi Ekim. Bakın arkadaşlar paylaştığım seviyeden yirmi dört sıfır altıdan e, bu zamana kadar e, doksan sekiz gün geçmiş. Hafta sonu dahil yaklaşık üç ay. üç ayda ne kadar vermiş? seksen üç yirmi üç. Ben kaçta paylaşmışım? yirmi dört sıfır altıda. Şu anki fiyatı kaç? kırk dört sıfır sekiz. Görüyor musunuz? üç ayda yüzde seksen üçü hiçbir yerde yakalayamazsınız arkadaşlar. Bankaların yılda maksimum yüzde elli, yüzde altmış ki şu an faizler yüzde kırk beşe düştü. Verdiği bir ortamda yüzde seksen üç ayda yakaladığınızı düşünün. Yani gerçekten de borsadaki potansiyel imkan hiçbir yerde yok. Ee, bu hisseyi de değerlendiren arkadaşlarıma e, tebrik ediyorum. Bol ve bol kazançlar diliyorum diğer tüm arkadaşlarımla birlikte. Burada Tera kırk üç doksan dörtte kapattı arkadaşlar. Ee, ve geçen hafta sadece yüzde on altı verdi. üç ayda yüzde seksen üçü verdi. En yakın direnci yatırımcı arkadaşlarım için söylüyorum. Birinci direnç kırk altı sıfır iki, ikinci direnç elli iki otuz. Destek seviyelerim ise aşağıda bakıyorum kırk bir elli iki ve otuz yedi kırk dört. Hacim ise geçen hafta ortalama hacmin iki katı hacminde hareket etmiş. Şimdi diğer e, yükselişini yakaladığımız hisseye e, değineceğim arkadaşlar. E, Limak Doğu Anadolu L M K D C hissesi. Şimdi ben bu hisseyi kaçta paylaşmışım? Bakın. Yine arkadaşlar ben bu hisseyi e, yirmi iki doksan sekizde paylaştım. Düşen trend kırılımı geldi. E, yine arkadaşlar yükseliş beklediğim hisselere dahil etmiştim. Ve burada paylaştığım hisse yirmi iki doksan sekizden bakıyorum şu an kaç? Gördüğünüz gibi otuz dört yetmiş iki arkadaşlar. Görüyor musunuz? yetmiş yedi günde yaklaşık iki buçuk ayda hafta sonu dahil yüzde elli biri vermiş. Yani ilk hissemiz üç ayda, ikinci hissemiz üç ayda yüzde seksen üç, ikinci hissemiz iki buçuk ayda yüzde elli biri verdi. Burada da e, borsada sabreden yatırımcıların, sabırlı olanların ne derece kazanabileceğinin en güzel göstergesi arkadaşlar. O yüzden e, çok sabırsız arkadaşlarıma, yatırımcı dostlarıma, kardeşlerime buradan e, bu grafikleri özellikle belirtiyorum ki hocam işte iki günde, üç günde düşen hisse olduğu zaman hocam bittik, battık, zarar ettik, hani çıkacaktı, şöyleydi, böyleydi gibi cümle kuran arkadaşlarıma en güzel örnek bu iki hisse arkadaşlar.
Bu da kanalımızın başarısını gösteriyor. O yüzden sizlerden ricam, e, dediğim gibi bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip e, abone olursanız arkadaşlar, nokta bile olsa yorum yazarsanız çok memnun olurum. Şimdi e, aynı zamanda bu grafikleri de kaçırmamak için arkadaşlar, yani destek dirençleri nerede alacaksınız, nerede satacaksınız, her defasında videoya girip izlemeniz mümkün değil. E, bu grafikleri de aynı zamanda ben paylaştığım yeri sizlere söylemek istiyorum. E, Yatırım Geleceği hesabında paylaşıyorum. Instagram'dan burada abone ol sekmesi var. Abone ol'a bastıktan sonra arkadaşlar e, cüzi bir ücret karşılığı otuz iki doksan dokuza aylık. Yani herkes üye olabilsin diye e, düşük seviyeye getirdim arkadaşlar. E, burada ben grafikleri Instagram kanalında grafikleri paylaşıyorum. Her videonun grafiklerini orada paylaşıyorum. Onun dışında e, kanalımız çok güzel. Aynı zamanda bir sohbet kanalı. Kendi aranızda yazışabiliyorsunuz. Borsa ile ilgili sohbet kurabiliyorsunuz. Ve ayrıca ben sizlere aracı kurum raporları, aracı kurum hedef fiyatları, şirket haberleri, halka arz haberleri, borsa ile ilgili e, her türlü haberleri gün içerisinde paylaşıyorum. Çok aktif bir grubumuz oldu. O yüzden e, arkadaşlar düşük bir meblağla katılım yapmanızı öneririm. Yani düşük meblağ dediğim burada kanalın ücreti cüzi olduğu için arkadaşlar. Yani e, otuz iki doksan dokuz liraya e, çoğu yani insanın hiçbir şekilde e, gözüne görünmeyecek bir miktarı ben buraya ekledim. O şekilde kanalda aynı zamanda destek olursanız memnun olurum diyorum. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi e, kazan kazana olayına devam. Yani videolar ücretsiz. YouTube'da sürekli yayınlayacağım ben sizlere. Grafikler ve diğer haberler orada. Sohbet grubu orada. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi Limak'ta biz düşen trend formasyonunu yakaladık. yetmiş yedi günde yüzde elli biri burada bize verdi. Ee, çok da güzel e, kar getirdi. Yani değerlendiren arkadaşlarım için söylüyorum. Ee, burada otuz dört yetmiş iki ile kapattı. Yeni bir formasyon yakalamaya çalışacağız. Nedir o? Çanak formasyonu. otuz yedi elli yedi, otuz yedi virgül elliye alarm kuracağız arkadaşlar. Şu an otuz dört yetmiş iki kapanış fiyatı. Ee, yani burada otuz yedi ve elli üzerinde akşam saat altıdan sonra kapanış gelirse e, YouTube'daki son videoya yorum yazıyorsunuz arkadaşlar. Hocam e, Limak hissesinde L M K D C'de alarm çaldı, otuz yedi üzeri, otuz yedi virgül elli üzerinde kapattı diye. Ben de o hissenin e, videoda grafiğini güncelleyip ele alıyorum aynı gün. Şimdi birinci direncimiz aynı zamanda e, pardon birinci direnç zaten gelmiş otuz dört seksen dört, onu geçiyorum. Birinci direncimiz aynı zamanda alarm seviyesi olan otuz yedi elli arkadaşlar. otuz yedi virgül elliye alarm koruyorsunuz. Üzerinde günlük kapanışlarda bana söylüyorsunuz. Bir sonraki direnç kırk dört yetmiş iki. Destek seviyelerimiz aşağıda bakıyorum otuz iki yirmi, yirmi dokuz otuz arkadaşlar. Burada hacim ortalama hacim bantlarında. Şimdi bir sonraki hisseye geçiyorum. Alarm kurulacak ikinci hissemiz. Grain Tarım Holding. Şimdi Grain Tarım Holding'de arkadaşlar alarm çalmıştı. Arkadaşlarımız yazmıştı. Burada e, grafik güncelledim arkadaşlar. Hatta e, yükselen trendi yukarı yönlü e, kıracak olması nedeniyle buradaki seviyeler biliyorsunuz yükselen bir paralel kanal var. Buradaki seviyeler de yukarı çıkmakta.
Grain Tarım yüz seksen bir virgül bir ile kapattı. Burada alarmı yüz doksan dokuza kuracağız arkadaşlar. Ee, yüz doksan dokuz T L alarm seviyesi. Üzerinde günlük kapanışları da bana söyleyiniz. Ee, kapanış fiyatı yüz seksen bir nokta bir. Alarm seviyemiz, yeni alarm seviyemiz yüz doksan dokuz nokta dokuz. Ee, birinci direncimiz e, alarm seviyesi yüz doksan dokuz e, arkadaşlar. İkinci direncimiz iki yüz on dokuz nokta yedi. Destek seviyelerimiz ise şu arada hemen bir destek var. Onu da hemen çizelim. Fibonacci desteği. Birinci desteğimiz yüz altmış sekiz nokta sekiz, ikinci desteğimiz yüz elli dokuz nokta üç. Ee, hacim ortalama hacminin altında buradaki paralel kanala bakıyorum. iki Mayıs iki bin yirmi üçten gelen yaklaşık bir buçuk yıllık bir paralel kanal var. Görüyorsunuz ne kadar nizami işlemiş arkadaşlar. Bu kanal içerisinde hareketini sürdürüyor. Burada üst bant, orta bant, alt bant nizami bir şekilde direnç ve destek olarak çalıştığını görüyoruz. Şimdi e, bir tane istek hissemiz vardı, Taten. Bu arada istek hisseleri de e, önümüzdeki haftadan itibaren arkadaşlar dediğim gibi e, Instagram e, yatırım geleceği e, abone ol kısmından Geleceğe Yatırım kanalında ele alacağım arkadaşlar istek hisseleri de. Haftada bir alacağım. E, hafta sonu değerlendireceğim istek hissenizi burada. E, herkesin istediği en çok e, talep edilen on hisseyi değerlendireceğim arkadaşlar. Şimdi Taten de e, istek hisselerden grubumuzdaki e, ortak hisselerden biriydi. Birkaç arkadaşımız istemişti. Taten'in grafiğini arkadaşlar ele alacak olursak Taten'de bir düşen trend kırılımı geldi. Bakıyorum dört Eylül iki bin yirmi üçten gelen düşen trend kırılımı geldi. Ve şu aşağıda F T R kutumuz vardı. Bakın arkadaşlar düşüş trendi geldi. Burada sona erdi ve buradan yükseliş trendine başladı. Yani bu kutular, dirençler, Fibonacci dirençleri, yükselen, düşen trendler, bunların hepsi gerçekten de güzel çalışıyor. Teknik analizin gücünü gösteriyor bu da arkadaşlar. Şimdi buradan ne kadar yükselmiş ona bakalım. Bakın burada düşen trend kırılım, daha önce bir kırılım gelmiş fakat kalıcı olamamış, geri sarkmış. Aşağıdan kutudan tepkisini almış. Kırılım geldikten sonra buradan bakıyorum yetmiş yedi günde yüzde otuz yediyi vermiş Taten, yükseliş trendine geçmiş arkadaşlar. Yani bir yükseliş kanalı içerisinde, yükselen kanal içerisinde, paralel kanal içerisinde hareketini sürdürüyor gördüğünüz gibi. Ben Taten'den yükselişin devamını bekliyorum. Fakat yükseliş beklediğim dört hisse içerisinde Taten yok. Taten, Taten zaten bir miktar fiyatlamış. Ben e, bu videoda bundan sonraki hisselerden, yani geriye kalan dört hissede e, yükseliş trendini bekliyorum. Birazdan değineceğim. Taten'de de yükselişin devamını bekliyorum diyorum. Ve e, devam ediyorum arkadaşlar. Taten kırk yedi ile kapattı. Şurada kırk yedi doksan iki direncine e, takıldı. iki haftadır oraya geçmeye çalışıyor. E, kırk yedi doksan iki birinci direnç. Daha sonra elli dört seksen beş bir sonraki direnç arkadaşlar. Destek seviyelerimiz kırk beş sıfır iki ve kırk bir seksen altı seviyeleri. Hacimi görüyor musunuz? Hacim ortalama hacmi dört katı hacim varmış geçen hafta. Gayet güzel de bir hacim var.
Şimdi e, yükseliş beklediğim dört hisseden birincisi arkadaşlar. Alarm çalan hisselerden birincisi. Sanifoam e, alarm çaldı. Alarm kurmuştuk. Yine yükselen bir paralel kanal var. Görüyorsunuz arkadaşlar. E, on üç Mart iki bin yirmi üçten gelen iki yıllık yükselen bir paralel kanal var. E, yaklaşık arkadaşlar e, bir ay önce e, bu şey bir buçuk ay önce burayı yukarı kırdı fakat kalıcı olamadı. elli iki yetmiş direnci güçlü gördüğünüz gibi. Üzerinde kal bir hafta kapattı, ikinci hafta düştü. Şimdi yeniden elli iki yetmişe alarm kurmuştuk. Onun üzerinde elli iki seksenle kapattı. Yükseliş beklediğim hisselerden birinci hisse olarak e, bu hisseyi ben ele alıyorum arkadaşlar. elli iki seksen kapanış fiyatı, birinci direncimiz elli altı seksen beş, ikinci direncimiz altmış üç seksen. Destek seviyelerimiz ise elli iki yetmiş ve kırk dokuz sıfır sekiz seviyeler arkadaşlar. Hacim ortalama hacme yakın. Şimdi ikinci yükseliş beklediğim hisse de alarm çaldı. Arkadaşlarımız bildirdi. E, teşekkür ediyorum e, bildiren arkadaşlarımıza. Şimdi e, plastik kart hissesini incelemeden önce e, bu tarz videolar arkadaşlar, yani bu tarz videolarda e, sizlere söylediğim hisseler e, bu kanalda tüm paylaşılan hisseler de dahil olmak üzere e, tamamen eğitim amaçlıdır arkadaşlar. Burada yükselişleri e, ben kendi çizimlerim adıma yakalamaya çalışıyorum. Yatırım tavsiyesi içermiyor. Al sat tut tavsiyesi içermiyor. Hiçbir hisseyi size alın satın diyemem. Burada tamamen kendi görüşlerimi sizlere aktarıyorum. Şimdi e, plastik kart hissesinde alarm çaldı arkadaşlar. Şöyle bir e, yükseliş trendi var. Bakıyorum. üç Temmuz iki bin yirmi üçten gelen yükseliş trendi var arkadaşlar. Birinci temas burada, iki temas burada, üç, iki burada, beş teması var. Ve e, bir beş temas da burada, on temas e, olduğu için çok güzel yükselen bir e, yükseliş trendi, güçlü bir trend diyebiliriz arkadaşlar. E, şimdi onun dışında bir de düşüş trendi var. Bakıyorum. yirmi Mayıs iki bin yirmi dörtten düşen trendini e, kırmayı denedi. Fakat şu yetmiş altı elli direncine bayağı bir takıldı. Yani dokuz Aralık'tan bu yana yaklaşık iki aydır, e, hatta bir buçuk aydır bu direnci kırmaya çalışıyordu. En son Cuma günü yetmiş altı elli direncinin üzerinde yetmiş altı yetmiş ile kapattı. Alarm çaldı. Yükseliş beklediğim hisselere dahil oldu arkadaşlar. Birinci direncimiz seksen beş on beş, iki, ikinci direncimiz doksan üç on. Destek seviyelerimiz şu, şu aşağıda önemli bir bobinimiz var. Aynı zamanda F T R kutumuz. Bunun üst bandı yetmiş bir nokta dokuz birinci destek, altmış beş ikinci destek. Hacim ortalama hacmin bir buçuk katı seviyelerindeymiş. Hacim de gayet güzel. Hacim de bu kırılımları destekliyorsa zaten yükseliş trendi başlamış demektir arkadaşlar. Şimdi bir diğer üçüncü yükseliş beklediğim ise Vakıf Yatırım Ortaklığı yirmi virgül yetmiş sekiz ile kapattı. Bakıyorum düşen trendine on beş Ocak iki bin yirmi dörtten gelen düşen trend kırılımı geldi. Ee, yaklaşık arkadaşlar bir yıllık düşen trendi kırdı. Geçen hafta yüzde on üç yükseldi. Yükseliş trendi başladı bu hissede de. Kapanış fiyatı yirmi yetmiş sekiz, birinci direnç yirmi iki seksen dört, ikinci direnç yirmi beş kırk iki. Destek seviyelerimiz yirmi ve on yedi yetmiş beş. Hacme bakacak olursak ortalama hacmin ee, arkadaşlar bakıyorum günlükte O günlükte hacim çok güzelmiş arkadaşlar. Ortalama hacmin rahat sekiz katı bir hacim varmış geçen hafta. Bir haber gelmiş olabilir. Ee, bunu takip eden arkadaşlarımız da yoruma yazabilir bu hisseyi. Vakıf Yatırım Ortaklığı. Ee, bir sonraki hissemiz, son hissemiz, yükseliş beklediğim son hisse Esen. Şimdi Esenboğa Elektrik'te de çok güzel bir e, yatayda kırılım geldi arkadaşlar. Yine bakın yükselen bir paralel kanal var. on beş Şubat iki bin yirmi birden gelen ve bu paralel kanalın üst bandından satış yiyip gelip e, geri gelip tekrardan desteğe yakın yerden, yani alt kanalına e, yakın yerden toparlanıp tekrar üst banttan satış yiyip ve e, böyle bir zikzak çizdiği grafiği görüyoruz. En son bir düşen trend kırılımı geldi. yirmi beş Eylül iki bin yirmi üçten bu yana kırılım geldikten sonra arkadaşlar ne kadar fiyatlamış bakalım. kırk dokuz günde yüzde otuz ikiyi fiyatlamış ve burada yeni bir e, çanak direncine e, yakın seviyede kapattı. Yeni bir formasyona giriyor arkadaşlar. Ve yükseliş beklediğim hisseye dahil ediyorum. yirmi yedi doksan iki ile kapattı. Ben burada yirmi sekiz kırk sekizi çizmiştim. Çok yakın kapattı arkadaşlar. Burada çanak formasyonu e, oluştu. yirmi beş Eylül iki bin yirmi üçten bu yana bir buçuk yıllık yataydaki direncini e, geçmek üzere. Hacim olarak hatta e, geçti diye de ben e, söyleyebilirim. Çünkü çok yakın kapattı. Burada yirmi yedi doksan üç e, kapanış fiyatı, çanak hedefi elli beş otuz beş arkadaşlar. Çanağa katlama hedefi. Yükseliş beklediğim son hisse de e, Esen olarak ele alıyorum. Burada birinci direncimiz e, otuz yetmiş iki, ikinci direncimiz otuz üç on iki, destek seviyelerimiz yirmi altı elli altı ve yirmi dört kırk iki. Hacim ortalama hacme yakın. Hatta haftalıkta günlükte bakacak olursak ortalama hacmi günlükte altındaymış. Fakat e, formasyon ve grafik gerçekten de güzel diyorum arkadaşlar. E, bu şekilde borsamızda da çok güzel e, yükselişler başlayacaktır. Biliyorsunuz geçen hafta e, bir faiz indirimi oldu. iki yüz elli baz puan, e, yüzde kırk beşe geldi faizler. Daha da düşecek faizlerin e, gelecek sene sonuna kadar yüzde otuzlara düşmesi bekleniyor arkadaşlar aracı kurumlar tarafından. E, bu da bizler için olumlu olacaktır. E, bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hepinize iyi hafta sonları arkadaşlar.